Ne? Jet mi?
Evet.
Aa, İnanamıyorum. Bizim private jet met, biz Anadolu çocuğuyuz. Al.
Vallahi.
Sıçarken.
Sıkarken görünmeyelim. <laughs>
Abi kırdı.
Aşkım private jet borçlandı. Param var mı?
Neydi bu? Üç A sınıfında.
üç A sınıfından Atakan Özyurt.
At, at.
Hi guys bro.
Hi guys bro. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Muhteşem bir video, muhteşem bir jet.
Selen'in yeni yeni konsepti biliyorsunuz ki ultra lüks takılınacak yerler.
<laughs> Her ne kadar çok sevmeseniz de biz bu seriye ısrarla devam edip size sevdirme niyetindeyiz.
Ama sevmemelerinin sebebi ne biliyor musun? Biz biraz emlakçı gibi gezmişiz aşkım. Ama olayı bu arkadaşlar videoda yani.
Ama olay bu biraz da yani. Ve bence bu içeriği yeri gelince çok seveceksiniz. Çünkü şu an her zaman söz verdiğim gibi içeriğin çıtasını bayağı bir yükselttik.
Bayağı Allahu Ekber dağlarına kadar çıktı arkadaşlar.
Bayağı yükselttik. Yaklaşık kaç fit? <laughs> Bayağı, bayağı böyle Boeing, Boeing yedi yüz kaçtı?
Bayağı bir iki yüz beş bin metrelik yukarı yükseldi yani. Boeing yedi yüz elli altı.
yedi yüz elli, yedi yüz elli altı kadar yükselttik arkadaşlar. Bugün şaka değil gerçek villa tipi bir uçak gezeceğiz.
Evet. Bu uçağın içine bildiğim villa yapmışlar arkadaşlar.
Evet.
Videoda emlakçı bir gezsek bile hiçbir problem yok bence.
Ultra lüks, ultra kalite, event noktası. Hızlıca içeri girelim.
Hadi girelim.
Daha önce villa görmüşsünüzdür. Böyle efendime söyleyeyim lüks villalar. Ama bence <laughs> bence daha önce uçak villa görmemişlerdir.
Aman dikkat et. Ben hiç görmedim. Bir tane gördüm. Trabzon'da bir bir pideci vardı.
Trabzon <laughs> köfteci mi?
<laughs> Pideci, pideci.
Pideci değil mi?
Trabzon'da bir pideci içeri uçağın içinde pide salonu yapmıştı. Onu gördüm ama villa görmedim arkadaşlar.
Evet ve şu an Love adındaki jet villa karşınızda efendim.
Şöyle bir olay.
<laughs> Ya çok iyi ya gerçekten.
<laughs> Çok ilginç değil mi ya?
Ben bunu Instagram'da buldum arkadaşlar ve ilk bulduğumda dedim ki oha çok iyi fikir dedim ve <laughs> oha çok iyi fikir dedim ve gerçekten merak ettim. Bu arada bu Bali'nin Uluwatu bölgesinde jet private jet olarak geçiyor.
Sevgilim sen bunu nereden buldun? Nasıl buldun?
Instagram'da.
Ne dedin mesela? Güzel lüks yerler mi diye söyledin?
Burayı evet lüks yerler arıyordum, villalar böyle ultra lüks. Bu arada biraz pahalı da bir yer. Onlardan hepsinden bahsedeceğiz. Biraz yavaş yavaş içeri girmek istiyorum çünkü hava arkadaşlar otuz beş derece.
Çok sıcak. Şu benim tişörtüme baksanız arkadaşlar.
Evet.
Şu tişörte bak, yanıyorum anasını satayım.
Çok sıcak. Bence benim kanalımın ilgi çekici içeriklerinden biri olacak bu. Hem lüks evler serisi hem de lüks ev deyince öyle sadece ev gelmesin aklınıza. Bugün uçak bulduk, yarın uzay mekiği evi gezerim.
Yarın uzay mekiği eli, Elon Musk, Elon Musk SpaceX'te bir gece.
<laughs> Evet, SpaceX'in villasında gezeriz. Gerçek bir jet, uçak. Güzel dostlarım.
Sevgilim hayal et mesela. Helikopterin var. Gel böyle.
Yani şurada bir essin bana. Bir,
İçeriği biraz ballandıralım. İşte hemen hemen sokmayalım.
bir essin bana, dur. Bir essin. Ha, bir serinleyeyim.
Aynen şöyle bir essin.
Ha, söyle.
Acun dur. Oy.
Hop söyle.
Acun şöyle kutuları açmadan açıyorum. Açıyorum diyor ya.
Evet.
Açmıyor. Yarım saat sonra açıyor. Biz de öyle yapacağız. Şurada bir helikopter pisti var. Şu ne demek biliyor musunuz?
Biz niye helikopterle gelmedik?
Çünkü <laughs> bizim o kadar paramız yok.
Helikopter, helikopter. Burada hemen arkanızda görmüş olduğunuz helikopter pisti. Buraya özel jetiyle gelip efendim işte kız arkadaşını böyle her Hermes çanta takan kız arkadaşını <laughs> tutup canım seni villama götüreceğim ya yazlığıma deyip böyle bir yere getiriyor olabilir.
Hadi hayatım. Şu şekil adam helikopteriyle iniyor şuraya. Şuradan sevgilisiyle yürüyor. Buraya zaten bence bir...
Niye sevgilisi? Belki metresi, belki <laughs>
Bak. Buraya bence erkek arkadaşıyla <laughs> eskortla.
yani Emlakçı kanalında hoş olmayan muhabbetler.
Emlakçı Selen Özyurt iş başında. <laughs> Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Buraya erkek erkek gelinmez ya. Ne manası var?
Gelinir bence. Ama evet ya biraz fazla romantik arkadaşlar. Şimdi içeriği göreceksiniz. İçeride böyle muhteşem bir jacuzzi, yatak odası, özel bir manzara var. O manzara zaten muhteşem bir manzara. Bence buranın fiyatının yarısı o manzara. Ya şu uçağı alıp Trabzon'a koy gerçekten.
Koy pideci de ya, pideci.
<laughs> Aynı villayı bak.
Pideci yapmışlar.
Villayı aynı şekilde koy. O kadar etki etmez. Hı? Hı?
Hadi yavaştan uçağın içine girelim o zaman, heyecanlı.
Girelim mi? Hadi.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Açıyorum, açıyorum, açtım.
Uhu.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz uçağımıza.
<laughs> Buyurun efendim. <laughs> Hey dur.
Şu şekilde yolcu.
Dur. Cam kenarına ben oturacağım ya.
Şu cam kenarı senin.
Çekil. Cam kenarına ben oturacağım. Gel.
Uçaktayız.
Kemerlerini tak. <laughs>
Sayın yolcularımız, sayın yolcularımız, hazır mısınız?
Ay mesela uçakta daraldın.
Hı hı.
Şöyle bir hava almaya ihtiyacın var.
Kalktın, yan tarafta oturan adamdan müsaade istedin ama adam şöyle horlayarak uyuyor.
Kalktın. Dedin ki adam tuvalete gideceğim mesela. Adam <laughs> direm uykusunda.
Adam uyuyor, ölü gibi uyuyor.
Anladın mı?
İnsan şöyle lüksleri görünce dengesi şaşıyor.
Aşkım sen gel bir. Sen bir gel.
Vallahi billahi ya. Allah aşkına. Oh, oh, oh.
Private jet met bize gitmez.
Private jet. Biz muslukta yıkanıyoruz arkadaşlar hala.
Al sana private jet.
Al sana private jet. Oh.
Kardeşim yok yok. Bizim private jet met, biz Anadolu çocuğuyuz. Al.
Vallahi.
<laughs>
Biz leğende yıkanan insanlarız arkadaşlar.
Ha. Rahatladın mı? Oh.
Vallahi çok rahatladım, o kadar iyi geldik.
Oh. Şimdi
Kapıyı örtelim de üşümeyelim.
burada
<laughs>
Burada iki tane yemek alanı. Otur hayatım. Mesela geldin. Ben senin neyin olayım? Metresin olayım.
Sen benim metresim olarak.
Tamam hadi metresin olayım ben.
Karım karım. Karımla geldim.
Canım Hermes çanta.
Vay Hermes'ten mi?
Aşkım sen var ya onu da beceremezsin. <laughs>
Özeniyor mu? Neyi beceremem ya? Neyi beceremem gözünüzü?
Kadın seni darlar darlar sıkılırsın sen.
Neyden?
<laughs>
Metresten mi?
Ağlayarak geri gelir.
<laughs> Sen de dedikten dedikten sonra hayır hayır diyorsun ya bir de.
Saçma. Saçmalama. <laughs>
Arkadaşlar burada e, oturuyorsunuz. Uçağın ilk giriş.
Burada yemek yiyen şunu yapar bak. Şunu yapar. Burada yemek yiyorsa arkadaş. Şöyle. Öyle değil mi?
Şu şekilde.
Ve şu bıçağı şu tarafa bir alır.
Çatallar, bıçaklar da altın bu arada arkadaşlar. Gerçek altın.
Nasıl yer? Şöyle.
Gerçekten gerçek altın.
Hani dudağını çatala değdirmez.
Tabaklar da bir başka.
Yani tabii her detayıyla bu arada inceleyeceğiz her detayını.
Burayı araştırdık öncesinde gelmeden önce. Bu uçağı yaptıran adam buranın mobilyalarını uçağa göre yaptırmış.
Öyle mi?
Hani gidip de gidip de mobilyacıdan mobilya alıp da buraya yerleştirmemiş.
Ha içine falan değil mi?
Yani bir zahmet şöyle bir uçak yapıyorsun.
Herhalde canım. Böyle uçak yapıyorsan yani hele de geceliğine üç bin dolar gibi bir fiyat istiyorsan arasında değişiyor.
Yani yapıyorsan üç bin beş yüz ile yedi bin dolar arasında arkadaşlar.
Peki bu neye göre değişiyor?
Neye göre?
Mesela biz evleneceğiz.
Hı hı.
Zenginiz bayağı. Tamam mı? Özel jetimizle indik şurada pistte. Arkadaşlarımızı aldık bir on kişi. Tamam mı? Fatihler, Bilaller falan.
Evet.
Yusuf da var. <laughs> İndik piste, geldik burada. Bekarlığa veda olur. Küçük bir organizasyon, nikah olur.
Evet arkadaşlar. Oh, burada da klimayı sokmuşlar içeri.
Ah. Evet.
Evet, odamıza girdik. Sevgili, şurada ne var? Her detayını atlayarak geçmek istemedim.
Bak şöyle açılıyor. Canım burada ne var?
Oy.
Tabii ki de dolarlarımı koymak için. <laughs> Bir kasa var.
Var mı bir beşlik?
Yok. <laughs>
Var mı? Yok. <laughs> Para bile yok yalandan koymak için.
Daha önce biri unutmuş mu diye bakalım o zaman. Yok.
Şöyle bir çek edelim.
<laughs> Yok, unutmamış. Tüh.
Varsa alırdık.
Tüh. Böyle tabii kişisel ihtiyaçları karşılayacak işte şemsiyedir vesairedir. Biliyorsunuz burası yağmur ormanları aynı zamanda. Yağmur yağabilir her an.
E Yusuf'um.
Muhteşem bir yatak.
Sen nasılsın?
<laughs> Beğendin mi?
Mükemmel. Bizimki ev değil.
Ha? Daha önce gördün mü böyle bir şey?
Bizimki
Yok.
Ben seni jete götüreceğim dedim, inanmamış mıydın?
Yusuf da burada.
Ben ilk başta şey zannettim. Atakan abi böyle bir söyledi ki o gezdiğimiz tapınakların üzerinden jetle gezeceğiz uçak.
Ben Yusuf'a ne dedim biliyor musun?
Onu da yapar Selen Özyurt kanalı, merak etme.
Yusuf'a ne dedim biliyor musun? Yusuf dedim kalk şeye gidiyoruz. Jet'e bineceğiz. He, abi ben de bineceğim mi? <laughs> Dedim bineceğim tabii. Buraya getirdik işte.
Ama uçmuyor.
Ya ama güzel.
Yani uçmayan jet'e bindik.
Yok çok güzel.
<laughs> Uçmayan jet.
Bu çok güzel.
Evet kardeşim.
Burası ilk yatak odamız. Güzel dostlar.
Şöyle bir yatağı bir kontrol edelim sevgilim.
Yani, yani o kadar para verip değil mi?
Yani şöyle bir gel.
Böyle ne uyurum var ya, dün Aren de uyutmadı zaten.
Oh.
<laughs> Şöyle var ya kafamı koysam uyurum, o yüzden koymayacağım arkadaşlar.
Harbiden ha. O yüzden buyurum.
Aren burada geceyle gündüzü Biraz. Geceleri gündüz gibi yaşıyor. Gündüzleri gece gibi yaşıyor.
Aynen ha, çocuk şey oldu, jetlag oldu. Olur, o da insan.
Yani biz bile yetişkin olarak etkileniyoruz. Onun etkilenmeme şansı. Burada ben mücevherlerimi <laughs> şuraya dizdikten sonra ondan sonra sen geliyorsun yeni mücevherimi takıyorsun.
Sen artık çıkar şu mücevherlerini be kadın.
Bihter Ziyagil mod. Gel Adnan Ziyagil, ben şöyle.
Geri gelmeyen.
Kurgucu ver Bihter müziğini.
Şu elime de bir e, mücevher koy kardeşim. Şu şekil.
<laughs> Seviyorum ama sevmiyorum gibi.
Aynen. Beni param için seviyorsun.
<laughs> Paran için seviyorum seni.
Beni param için seviyor.
Aynen, seni paran için seviyorum.
Ben bunu biliyorum ama bundan zevk alıyorum. Öyle bir şerefsizim.
Evet, evet.
<laughs> Uçağımızın diğer detaylarında ise arkadaşlar şöyle bir... Of, geçişi gördün mü Yusuf'taki?
Bakar mısınız? Direkt zaten kapı falan yok.
Evet.
Böyle geçiyorsunuz. Burada bir küvet var. Burada ne yapıldığını söylememe gerek yok. <laughs> Çiftler burada herhalde duş alıyordur. <laughs>
Yo yo, çok keyifli, çok güzel.
Her detayı görüyor musun? Düşünmüşler abi. Bak.
Abi adam hani
Her detayı düşünmüşler.
adam şey yapmamış yani.
Her detayı tıraşına kadar
Marketten bak, marketten tıraş bıçağı alıp bu uçağın içine koymamış.
almamış.
Şu özel bir tıraş bıçağı şey yapmışlar bak, tahtalı mahtalı.
Evet, ama ayıp olurdu aşkım şey olarak.
Yani.
Bir yıkayayım. <laughs> Bir yıkayayım seni dur.
Bak ıslatırım aşkım seni.
Dur bir yıkayayım seni dur.
Dur yıkama, deli misin?
Evet, burada böyle bir küvet.
Burası birinci yatak odası. İki, iki yatak odası var zaten Selen'in söylediği gibi. Şurada yine bakın şöyle bir şey var. Neydi?
Neyi var aşkım?
Musluğu, lavabosu var.
<laughs> Neyi var?
Lavabosu. Şöyle bir şey gördün mü hiç?
Gördüm aşkım, basıyorsun <laughs> sifon.
Tamam, eksi ne artı ne?
Sifon ya bu çocuğun bu her
Tamam anladım ama bak eksi yazıyor artı yazıyor. Bunun anlamı ne mesela? Bunu biliyor musun? Eksi artı.
çiş kaka.
Bu kaka için sıçtığınızda artıya basıyorsunuz. <laughs> İşediğinizde eksiye basıyorsunuz arkadaşlar.
Mesela günaydın. <laughs>
Uyandık arkadaşlar.
Uyandık. Şöyle bir kahvaltımızı ettik.
Kahvaltımızı ettik.
Hint Okyanusu'na doğru.
Şöyle bir manzaraya doğru bir yola revan olalım. Gel canım. Hayatım. Hermes çantanın içindeki promu aldım.
Ya yemişim Hermes çantayı ya.
Uçağın kanadındayız şu an.
Uçağın şu an kanadındayız ve onu da geç çok yüksekteyiz. Birazcık korkunç gözüküyor bana sorarsanız. Bayağı bir yüksekteyiz şu an.
Burası Hint Okyanusu arkadaşlar. Şu şekil.
Karşınızda Hint Okyanusu manzarası. Burada bir özel jet. Nasıl bir yerdeyiz şöyle. Ne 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 ne.
At. <laughs> Next. <laughs> Evet.
Metres öldü. Metres öldü arkadaşlar.
Yeah, yeah.
Tövbe tövbe ya.
Evet.
Sus. Kendim söyleyeyim, kendim kızıyorum.
Bu acaba kanat kırılır mı ya?
Yapma aşkım, yapma yapma. Hayır. Bunu buraya sabitlemişler alttan arkadaşlar. Su içinde su, elektrik gibi şeyler de bağlamışlar. Normal şartlarda uçan kanat kısmının altı boş. Uç kısmından sanırım bir destekle tutuluyor. Yine de sallanıyor ama onu söyleyeyim yani.
İlla ki ya.
Çok böyle...
İlla ki. Hani benim gibileri gelir böyle burada sallanır.
<laughs> Aynen.
Anladın mı? Aşağı Hint Okyanusu'na yuvarlanır diye adamlar desteklemiş.
Burası gerçekten fotoğraf için, Instagram için muhteşem bir alan.
Çok güzel bir alan.
Özellikle böyle gösterişli eventler yapmak isteyenler için. Bir çılgınlık yapıp mesela örnek veriyorum bir şey söyleyeyim, uçak biletlerini aldın on arkadaş. Bak biz buraya on sekiz kişi geldik. Evlenecek olsaydık üç bin dolar verirdik geceliğine. Herkesten yüz dolar.
Gelin kardeş aynen hadi bakayım cukka.
<laughs> Herkesten bir yüz dolar. Gelir burada partiler evlenirdik.
Manzarada havamızı aldıktan sonra içeriye diğer yatak odamıza geçiyoruz. Benim Nix ayakkabılar.
<laughs> Nix. Senin ter.
Benim terlikler.
Ya aşkım ya. Bizim ne işimiz var burada? Bizim neyimize private jet? Burada yine bir oturma alanı var. Şöyle iki soluklanalım. Vallahi yorulduk. Hava da çok sıcak.
Bugün ekstra sıcak, fark ettin mi ya?
Ekstra sıcak gerçekten. Normal şartlarda güzel dostlarım, dediğim gibi burada etkinlik için vesaire için de kiralama yapabilirsiniz. Burası Bali'nin Uluwatu bölgesinde private jet. Instagram hesabı da var. Onu da koyalım.
Tamam Selen, hemen kiralıyorum sen dedin diye şu an kiraladım Selen.
Tamam, herkese hitap eden bir yer değil. Zaten gelin diye de değil. Bunları görmek de bence çok güzel.
Ya private jet benim neyime ya? Bilal'in yaptığı ağda hala bacağımda üç ay olacak anasını satayım.
Ağladım.
Bak şu farka bak. Ben böyle geziyorum Bali'de arkadaşlar, biliyor musunuz?
Sen her şeyin en güzeline layıksın. Yani amaç arkadaşlar gelip kalmak değil zaten. Amaç bir uçağa villa yapmışlar. Biz de merakımızdan geldik. Biz de kalmayacağız bu arada.
Tabii canım. Biz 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 de kalmıyoruz bu arada.
Biz kalmıyoruz bu arada. Geldik, merak ettik.
Aynen.
Gelmişken size de çekip göstermek istedik.
Gezelim mi dedik. Video çekebilir miyiz dedik. Geldik video çekiyoruz yani orada.
Ne kalmayacağız yani. Bir karına böyle...
Kaç para lan?
<laughs>
Nerede buranın sahibi? Alo.
Karın niye heves etsin burada kalmaya?
Tamam, sıkıntı yok, ayarlayayım hemen.
Ha? <laughs> Adnan Bey yürü. Burada...
<laughs> Burada bir güzel bir duş.
<laughs> Burada Bihter duşu. Şimdi güzel bir duş alacağım.
Ama şu duşa bir bakalım mı?
Sonra onların mutluluğunu izleyeceğim. Ne? Şimdi çalışıyor mu diye mi bakacaksın?
Hayır bakacağım.
<laughs> Neyine bakacaksın?
İçine ya.
Duş işte.
İçine. Yusuf'um ne düşünüyorsun?
Duş işte.
Çok iyi.
He?
Benim en çok dikkatimi çeken klozet oldu.
Yusuf gir duş al, bakacakmış.
Klozet mi?
<laughs>
Bak klozet de onun dikkatini çekmiş. Artı eksi.
Öyle mi?
Evet.
Tam ne anlama geliyor ki o acaba?
Bakacağız şimdi. Yusuf'um bir duş al ve bir kendine gel.
Bir yüzünü yıka be. <laughs> Yoruldu vallahi çocuk. Bir kafana su tut ya.
Oh.
Ah.
Oh. Lan private jet bizim neyimize değil mi? <laughs>
Allah Allah.
Adam bir de bu videonun private jet'in sahibine bu videoyu attığımızda. <laughs>
Yusuf biz şaka yaptık biliyor musun videoda, hani sen gerçekten duş aldın.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bekleyen su kokuyor ya.
Hmm.
O villada suyu gibi kafam şu an bak.
As evet lan. Şu an çok kötü koktu.
Aa. Üf, çok kötü.
Yemin ederim lisedeki kaloriferlerin suyu akıyor.
Ya sizin neyiniz?
Sizin neyinize lan private jet?
Şu artı eksiği bir çözelim, gelin.
Ya şu yabancıların bak kaç kaç sene oldu. Taharet musluğu var ya.
Yok.
Taharet musluğu denen şey yok. Arkadaşlar şu yanda şöyle şeyler var.
Bence güzel ama.
He?
Niye? Bu güzel. Taharet musluğundan daha etkili.
Bu nasıl? Aşkım anladım da hani
Bayağı tazikli su atıyor. <laughs>
hazır şey için diyorsun değil mi sen?
Bak otur.
Abi, bu nasıl yapılıyor ya? Ben biliyorum da benim bir yöntemim var da hani şey. Tamam böyle duruyor mesela.
Şöyle.
Ciddi misin? <laughs> Nasıl bakayım? Ben nasıl yapıyorum biliyor musun? Ya bu çok saçma ya. Vallahi çok saçma. Taharet musluğu olacak abi şöyle <laughs> yerleştireceksin öyle orada.
Nasıl yapıyor? Gösterme. Çok iğrençsin ya.
Bununla böyle.
Kanalda ne oluyor arkadaş?
Ama bu bir gerçek arkadaşlar. Kusura bakmayın yani.
Ya herhalde ya götünü yıkamayan da gitsin.
Midesi, midesi bulanan varsa özür dilerim.
Git.
Ama bana saçma geliyor.
Evet.
Burada bir tuş var. Neymiş bu?
Aa, sıçarken
Sıçarken görünmeyelim. <laughs>
ya da görünelim.
Ya da görünelim.
Özellikle Fatih'e el sallarız. Orada <laughs> Fatih.
Aa baksana abi.
Şu manzarada s**mak nasıl bir duygu?
Aşkım s**mak demeyelim, onu biraz hafifletelim lütfen.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Hint Okyanusu'na karşı, Hint Okyanusu'na karşı taharet musluğu olmadan de dememek için private jetimizde kalıyoruz.
Şu manzaraya karşı <laughs> Hanım demez. Biz seni yalnız bırakalım.
Şu artı eksiği hala çözemedik.
Biz seni yalnız bırakalım. Ya bas artık şurayı.
Ver şu artı eksi. Tamam, artıya mı bastın?
Evet.
Dur bir saniye aşkım. Ha. Sen kardeşim bir kere bas, gerisini bana bırak. Yo.
Bir dakika şu Yusuf'a çevir bakayım. Ne ha ne?
Ne?
Şimdi affedersiniz büyük abdestimizi yaptığımızda basıyoruz artıya, artı otomatik olarak on beş saniye vuruyor içindeki tüm suyu.
Evet.
Hı hı.
Eksi de sen bastığın kadar vuruyor. Çiş yaptın hafif, anladın mı?
Ha.
Dur deneyeceğim bir daha.
He.
Artıya bastım.
Ya bu kadar bok muhabbetine gerek var.
Tamam. Bir. <laughs> Dur dur. Ay, eksiye bastım.
Gerek var mıydı? Bak sadece o şöyle bir...
Ha bir kez. Aynen. Yalıyor.
<laughs>
Şöyle bir yalıyor oraya. Eksi artı full yapıyor.
Ya arkadaşlar lütfen private jet'e yakışır muhabbetler lütfen.
Evet.
Burada yine bir dolap karşılıyor bizi arkadaşlar. Röpte chamber'lar var burada yine giyebileceğiniz.
Evet.
Bu şekilde.
Adamlar buraya dolap yapmış.
Bu arada çok kaliteli ürünler. Koydukları her şey paradan kaçmamışlar. Oldukça keyifli ve güzel bir ürün.
Arkadaşlar. Burada da altın şey.
Burada yine başka paralar sığmadı tabii yan tarafa. Buraya da bir kasa koymuşlar. Burada yine çift lavası bak yeni eve yaptıracağım. Aynı anda.
Aynen, iki tane musluklu lavabomuz var burada.
Sonra güzel.
Ama en önemlisi sevgili dostlar.
Mermer kullanmış.
Bakın bakın bakın. Burada diğer yatak odasından ayıran bir şey var.
Aa, şura çok iyi ya. Bak ha şu manzara Yusuf gelsene bir.
Abi çok iyi. Çok güzel ya.
Şu manzarada ha, küveti doldurup, ben bir de küvet çok severim.
Ben de çok severim.
Şöyle Hint Okyanusu'na karşı dalgalar vururken.
Duş alma. Şu şekilde mi? Adam burayı dolduruyor demek ki. Şöyle şu şekilde takılıyor.
Sen bu şekilde de daha çok
Yüzeyde şöyle <laughs> sağ sol dışlaya bak.
Çok güzel, çok keyifli. Allah isteyen herkese nasip etsin ama kimin jeti var ki jet villası yani?
Yani.
Bunlar zaten nadir olan şeyler. Bizlerin de amacı buralara gidip sizler için bulup gezmek, göstermek.
Acun Ilıcalı uçağı eskidiği zaman arayalım. Acun abi uçağının iskeletini iskeletini bize ver Acun abi diyelim.
Heh. Uçağı eski değil. Hı.
İskeletini alalım, orduya götürelim uçağı. Bizim Cablı'da bak Ordu'da Cablı bizim fındık fındık bahçesine götürelim.
Ordunun girişi yaylaya.
Oraya koyalım. Babam ne der biliyor musun? Fındıkları kesmeyelim oğlum.
Doğru. Oraya bile O yüzden <laughs> manifest yaparken ona göre düşünün.
Uçağın <laughs> jetini yine koyacak yer bulamayız.
Burası çok keyifliydi.
Bak bak şurada salıncak var.
Bak ama orası biraz tehlikeli bana sorarsan. Ta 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 ta. Burada böyle bir salıncak koymuşlar da kim oraya oturursun ya, aşağısı bahçeymiş. Doğru ya, tamam.
He, buradan açılıyor da buranın şey yapmışlar.
Okey, okey, okey.
Kapatmışlar burayı bak.
Ya bence bunun olayı biraz manzara. Aksi halde Trabzon'daki pideciden bir <laughs> farkı kalmaz.
Gerçekten uçak aynı uçak arkadaşlar.
Ha, değil mi?
Uçak aynı uçak. Adam içini düzenletmiş. Güzel bir şekilde şey yapmış. Yatak yapmış, yorgan yapmış. Çok mantıklı, çok güzel.
Çok keyifli.
Abi kırdın.
Aşkım private jet borçlandı. Param var mı?
Birazcık dökülüyor.
Param var mı? Ha, ha mıknatısmış.
Samimi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Güzel fotoğrafımı çekerim, videomu çekerim. Hiç heves etmedim kalmaya.
Ben de hiç sıfır.
Samimi söyleyeyim, hiç öyle heves etmedim. Ya burada kalsak iki gün ne güzel olur.
Hiç sıfır.
Hiç heves etmedim.
Merkezi yerlerde kalmak istiyorum.
Güzel bir fotoğraf çekilip gidebilirim yani. Hiç no problem. İçerisi bu şekildeydi. Şimdi bir de buranın dışını gezelim. Havuz kısmıdır vesairedir falan.
Aynen dışını görelim. Emlakçı Selen Özyurt gururla sunar. Şu uçağın lastiklerini çok merak ediyordum ya.
Şurada bir...
Yusuf'um bir çekebilir misin bize? Bu önemli bir detay.
Niye?
Bakın. <laughs> Niye? Çünkü bunu yakından görme fırsatı.
<laughs> Tuvalet de önemli bir detaydı senin için.
Bu bu arada gerçek uçak arkadaşlar.
Şu çalışsa ne oluruz biliyor musun burada?
Seni burada uçurur, parçalanırsın.
Parçalarsın. Vete. O pervanesi gözüküyor içeride zaten.
Nasıl?
Bak gel buradan gözüküyor. Göster. Var ya eskiden hep şey merak ederdim. Tamam hepsinin bilimsel bir açıklaması var ama hani gemi işte suyun kaldırma kuvveti vesaire.
Aha.
Ya uçak hala bak hala mantıklı gelmiyor biliyor musunuz?
Nasıl uçuyor değil mi? La şu demir yığını nasıl uçuyor ya?
Nasıl bir motor gücü o kadar bavulu? Bak sadece benim bavulum iki bavul elli kilo.
Harbiden insanı. Ya senin bavulunu geç aşkım.
Sadece bak benim bavulum.
Aa bu nasıl uçuyor? Şunu bak kaldırmaya çalış.
Aşkım evet işte bak hala tamam mühendisler, doktorlar gelsin açıklasın. Yine de kafam almıyor.
Neydi bu? üç A sınıfında.
üç A sınıfından Atakan Özyurt.
Adı, adı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neydi bu şimdi Allah? İlgi çekmeye çalışan dört yaşındaki çocuklar olur.
Baba, baba, baba kafayı yememek elde değil oğlum.
Çok iyi. Burası güzel.
Şu manzaraya bak.
Burası çok güzel gerçekten. Burası.
Abi kalınır. Yok yok şaka yaptım.
<laughs> Kalın.
Yani gelinir <laughs> burada bir gün kalırsın yani.
Bir gün, bir gün, bir gün kalın. Bir dakika soruyorum meşhur soru.
Doğum günü doğum günü siktir.
İçeriğin meşhur sorusu. Zengin olup mutsuz olmak mı? Mutlu olup fakir olmak mı?
Zengin olup ağlaya hüngür hüngür sabahlara kadar.
Zengin olup mutsuz. Hüngür hüngür ağlamak.
<laughs> Hüngür hüngür sabahlara kadar ağla.
<laughs> Sen söyle Yusuf. Ver şu kamerayı.
Yusuf'um gel ya. Az beni Yusuf'umla çek ya.
Samimi ol. Yusuf samimi ol.
Yusuf'umla tur atalım.
Şöyle bir jetin olsun.
Yusuf'um.
Şöyle bir villan olsun ama mutsuz mu ol? Yoksa fakir ama mutlu bir genç mi olmak ister?
Fakir adamı yalnızca annesi sever. Zengin ama mutsuz olmak ister.
Evet işte.
Derhal İstanbul'a dönüyorsun.
<laughs> İşte kanal amacına ulaştı arkadaşlar.
Şimdi havuzumuzun iki bölümden oluşuyor havuzumuz. Küçük olan kısmı çocuk havuzumuz. Burası da büyükler için olan havuzumuz.
Canım orası çocuk havuzu değil bir kere.
Değilmiş bu arada, jacuzzi'ymiş.
Burası yetişkin için.
Lan fakir.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Şaka.
İstanbul'a dön yürü. <laughs> Gel gel şaka yapıyorum.
Ben tabii ki de yedi bin dolar vermem. Selen ablam gibi düşünüyorum.
Ama etkinlik varsa o fiyat. Normalde değişiyor.
Tabii kişi başı bir ücret toplanırsa okey.
Sezonsal olarak değişiyor.
He.
O zaman okey. Benden üç yüz dolar çıkarsa okey. Katılırım böyle bir etkinliğe.
Evet anlat bakayım.
Yusuf şurada bir fotoğraf isterdin değil mi?
Aa evet.
Şu köşede ha?
Evet. Sen orayı gördün mü? Bak şimdi ben sana orayı göstereyim camdan.
Evet çok iyi. Infinity Pool diyorlar buna, biliyorsunuz değil mi?
Ne o?
Havuzun direkt hiçbir manzarayı kesmeden denizi gördüğü manzaralı havuzlara Infinity Pool deniyor. Çok güzel.
Ya senin gerçekten şu suratından bıktım. Ne yapsam yaranamıyorum. Ne yapsam ne yaranamıyorum.
<laughs>
Gerçekten. Seni daha nasıl mutlu edeceğim? Gözünü sevdiğim ya. He? Geçen Ferrari istedin almadın mı?
Para mutluluk getirmiyor.
Bak geçen Ferrari istedin almadın mı?
Aldın.
E tamam daha ne istiyorsun ya?
Mutsuzum.
Hayır sıçayım böyle hayatın içine ya.
Ama zenginiz.
Zenginiz de mutsuz sen seçtin bu hayatı.
Ama zenginiz. Sen seçmedin mi bu hayatı? Bu ışıltılı hayatı sen seçmedin mi?
Mecbur ömür boyu böyle yaşayacağız.
Mutsuz bir şekilde işte. Gir havuzuna al. Al havuz havuz tutturdum private jet. Gir. Gir gir.
Kapatın. Yavrum doğurdu.
<laughs>
<laughs> Aşkım.
Mutsuz.
Bu arada var ya sen ağlama ya.
Sen de aşkım olduğun gibi kal yani. Private jet falan.
<laughs> Bak bak şuraya bak şuraya bak.
Yani hayat
Şu cama bak. Buradan böyle yüzüyorsunuz. Bak şu camdan o manzarayı görüyorsun.
mutluluk getirmiyor ama böyle bir ev çok mutlu ediyor insanı.
Ama iyi ki gezdik sevgilim. Böyle bir deneyimi öncelikle bana yaşattığın için ve sonradan değerli izleyici takipçilerine yaşattığın için sana teşekkür ederim.
<laughs> Evet, kesinlikle. Harikaydı.
Her seferinde çıtayı da arşa çıkardığın için seninle ayrıyetten gurur duyuyorum.
E bu içerik ikincide uçak gezdiyse üçüncüde artık uzay mekiği falan gezer diye düşünüyorum.
Hakkı budur.
Yine sizler için bulduk, sizler için gezdik. Bütün her şey işin şakası. Allah hepimize daha güzellerini nasip etsin.
Aynen. Herkese. Sevgili dostlar kesinlikle Allah'ım herkese gönlüne göre versin.
Maksat, bahane, sizle olmak şahane.
Şahane.
Kanalımıza Abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sevgili Yusuf'a bize eşlik ettiği için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol kardeşim benim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Yes.